Sonunda Birgi'ye geldik. Biraz iniş yorucuydu. Şimdi köyün girişindeyiz. Bakalım nasıl göreceğiz sokaklarını. Çok ünlü taş evleri var. Hadi devam edelim. Şu anda köyün ortasındayız. Meydan kahvesi. Şimdi burada iki yol var. Bir yukarıya doğru giden ama biz önce Çakırağa Konağı'nın olduğu yeri seçeceğiz. Burada hediyelik eşyalar başlıyor.
Şuradan gidiliyor dedi ya adam.
Şimdi hediyelik eşyalar kısmındayız. Evet, bir tane hediyelik bulduk.
Şimdi bunu ne yapıyorsun biliyor musun? İçine ışık koyuyorsun.
Aha. Mum ışığı güzel balkona koymak için.
Hı.
Şurada tam tahtadan yapılmış hediyelikler var. Evet, Birgi'nin evleri. Biraz Şirince'ye benziyor değil mi? Birgi'de dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Çakır Konağı'na gidiyoruz.
Bir de aşağıda bir medrese var.
Evet, ona da uğrayalım. Burada ana cadde var. Ara sokaklara dalıyorlar ziyaretçiler. Sanki böyle bin dokuz yüz ellilere dönmüş gibiyim, bakar mısın? Çocukluğumda bile görmediğim kapılar var. Şimdi oradan kafana su gelecek. <laughs> Yola doğru su atıyorlar serinletmek için.
Şey bir de adam balkonda bulaşık yıkıyor. Burada su musluğu.
Gerçekten mi? Balkonda iyiymiş. Şu anda Çakırağa Konağı'na geldik. Ee, bayağı ziyaretçiler geliyormuş buraya. Sıraya bekledik bile gerçekten. Erken gelmemize rağmen.
Ama güzel duruyor.
Evet. Hadi devam edelim.
Burada bilet alınan kısım var. Evet, Çakırağa Konağı'ndayız şu an. Ne hayatlar geçmiştir buradan, değil mi?
Evet, ama böyle açık mı?
Evet. Şu anda Çakırağa Konağı'ndayız. Şimdi içeriye doğru gideceğiz. Ay, yeri de çok güzelmiş. Eski kapılar ne kadar gelişmiş. Burası herhalde hayvanları koydukları, çünkü yem yeri var. Ne kadar güzel işlemeli.
Şu anda Birgi köyünden ayrılıyoruz. Şimdi geldiğimde herkesin kenarlara dizilmiş böyle.
Menemen bardakları gibi.
Niye oturduklarını şu an çıkarken anlıyorum. Çünkü yorucu, iniş yokuş olduğu için biz de bayağı yorulduk. Kendimizi her köşeye attık oturmak için. Ayrılıyoruz. Güzel bir köy. Fakat biraz dinlenmiş gelmek lazım buraya. Evet. Allah kabul etsin.
Evet, Allah kabul etsin.
Tekrar iyi bayramlar. Şöyle çantamızda sıcacık pişilerimiz var.
Evet, ne yiyeceğiz diyorduk. Allah kabul etsin.
Evet. Ama tam hayır olmuş. Çünkü öldük yani.
Yeri de çok iyi.
Yokuş çıkıp.
Çünkü yukarı yokuştan yukarı çıkıp
Aynen. Evet, hayrımızı da aldık. Esnafla da bayramlaştık. Evet. <laughs> Şimdi buradan ayrılacağız. Emir, Emir şu an enerji toplamak için limonata alıyor.
bu hepsi benim.
Sen mi içeceksin onu? Evet. Tamam. Yorulduk. Bayağı yorucuymuş. Çocuklarla gelemezmişiz burayı. İyi ki de getirmemişiz. Emir bile nefes nefese kaldı. Çekim yapacağım diye. Ama bunu da aradan çıkarmış olduk. Şimdi aynı yol üzerinden geri döneceğiz. Oo, çok güzel bir karavan geçiyor.
Evet. Köyün ana caddesinden gidiyoruz. Emir şu anda konuşacak hali kalmadı. Niye gelenlerin çok kısa çektiğini anladım. Bak, boyamışlar.
Oo evet.
Bayağı yorucuymuş. Dağ eteklerinde. Tabii Emir'in ilk aklına gelen buraya atanan doktor ya da öğretmenleri düşündü. Allah kolaylık versin diyelim. Ama kalp sağlığı için çok iyi. Bacak kaslarını geliştiriyor. Nasıl anneciğim?
Çok güzel böyle çok güzel yerler gördük.
Dönüş yolundayız şu an.
Aynen öyle.
Ama gözlerimiz bugün yeşile doydu.
Yemyeşil her yer.
Çok güzel hala.
Aynı Bursa gibi çok güzel.
Evet, papatyalar, çiçekler, her yer çok güzel.
Yeşil her yer.